Merhaba ben Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size somon carpaccio tarifi yapacağım. Malzemeleri kısaca göz atalım. Somon, roka, limon, misket limonu, parmesan peyniri, zeytinyağı, balzamik sirke, tuz ve karabiber. Ben bugün tarifte bu büyüklükte bir tabak kullanacağım. 2-4 kişilik bir servis olacak. Malzemeleri de siz kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Somon carpaccio için dilimlerimizi hazırlayacağız. Bunu iki aşamada yapacağız. Önce yapabildiğimiz kadar ince dilimler keseceğiz ve daha sonra bunları döverek açacağız. Şimdi bu ince dilimi nasıl ezerek daha da incelteceğimi göstereceğim. Bunun için bir streç film lazım. Aşağı yukarı iki katı genişliğinde bir streç film alıyoruz. Düzgün bir şekilde kesiyorum. Dilimi ortasına yerleştiriyorum. Ve üstünü tekrar filmle kapatıyorum. Bunun gibi bir kasap aletiyle, et düzleştiriciyle tahtanın altına da bir bez koyarak ben dilimlerimizi hazırladım. Şimdi tabağa nasıl yerleştireceğiz onu göstereceğim. Önce tabağa yağlıyorum. Güzel. Şimdi streç filmimizi tekrar. Gördüğünüz gibi öncelikle tabağımızı yağladık. Somon carpaccio dilimlerimizi tabağa aktardık. Böylelikle yağladığımız tabaktan somon dilimlerini kolaylıkla birbirinden ayırabileceğiz. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim ve sunuma geçeceğiz. Carpaccio'nun sosunu hazırlarken size kısaca Carpaccio'nun nasıl oluştuğunu anlatmak istiyorum. Venedik'te 1963 senesinde Harry's Bar'ın sahibi Giuseppe Cipriani tarafından keşfedilmiş. Yani carpaccio İtalyanların gururu yemek aslında çok eski bir tarihe sahip değil. Ve ismini dönemin çok meşhur ressamı Veneto Carpaccio'dan alıyor. Aslında carpaccio etten, biftekten ince dilimler halinde kesildikten sonra limon sosu, biraz sirke ve parmesanla meşhur olmuş bir tarif. Ama daha sonra balıkla, özellikle orkinosla Ve sebzelerle de şu anda günümüzde her yerde bulunabiliyor. Biz de somon carpaccio'da ana malzemeye has kaldık ve sirke, limon ve zeytinyağı ve parmesanla aynı sosu, böyle biraz da zeytinyağı ekliyorum, kullandık. Şimdi hafif tuz ve taze çekilmiş karabiberle son dokuşunu yaparak servise hazırlıyorum. Ben dayanamıyorum. Bir tane tadına bakıyorum. Harika. Afiyet olsun.